Mutluluk paradoksal bir hedeftir. Hepimiz mutlu olmak isteriz ama çoğu zaman bizi neyin mutlu edeceğini tahmin etmekte inanılmaz derecede başarısız oluruz. Zenginlik, formda kalma, statü ve ustalık gibi hedeflerin peşinde koşarız. Ancak onlara ulaşmanın hayatımızı pek değiştirmediğini görürüz. Bunun tersine çoğu zaman kendimizi kasıtlı olarak mutsuz ederiz. Kontrol edemediğimiz şeyler hakkında endişeleniriz. Etkileyemediğimiz insanlara kin besleriz. Sonsuz mutluluğun tarifi değil ancak hayatı daha iyi hale getiren ve paylaşmak istediğimiz yedi kuralı sizin için derledik. Birinci kural: hayatınızın mevsimlerini kucaklayın. Mutsuzluk, kar yağarken sahilde olmayı istemektir. Hava durumunu kontrol edemezsiniz ve pratik olmayan bir olasılık hakkında hayal kurmak sizi daha iyi yapmaz.